Marmaris Turizm Birliği Kırsal Turizm Hareketi Projesi kapsamında köy düğünlerini turizme açtı. Acente sahiplerinin katıldığı ilk düğün Osmaniye Köyü'nde Mehmet Burcu Eren çiftinin düğünü oldu. Acente yetkilileri düğün alanında davul ve zurna eşliğinde karşılandı, düğün yemeği ikram edildi. Martap Genel Koordinatörü Sedat Kirt, düğünde yaptığı konuşmada her yıl milyonlarca turistin geldiği bölgede köy düğünlerinin Türk kültürü açısından önemine değindi.
Marmaris Turizm Birliği bölgenin bu doğal değerleri, gelenek göreneklerinin korunmasının önemini başından beri vurguluyor. Herkese anlatıyoruz. Bütün Türkiye'ye anlatıyoruz. Ve Türkiye'ye örnek olacak bir akşam yaşıyoruz bu gece. Aramızda bulunan acente temsilcisi arkadaşlarımız inşallah bundan sonra izin alabildiğimiz, düğün sahiplerinden izin alabildiğimiz köy düğünlerine kendi müşterilerini küçük gruplar halinde getirecek. Onlar da sizle beraber bir Türk gibi eğlenecek, yemekleri yiyecek, bu gelenek göreneği yaşayacak. Kitaplarda, gazetelerde okuyarak değil, yaşayarak öğrenecekler. Ve o zaman Türkiye'yi daha çok sevecekler, bölgemizi daha çok sevecekler, daha çok hayran kalacaklar.
Düğünde önce halk oyunları gösterisi yapıldı. Unutulan gelenekler de yeniden canlandırıldı. Uzun yıllardır oynanmayan bıçak havası düğünün dikkat çekici danslarından biri oldu. Düğünde gelin ve damada Türk bayrağına sarılı Kur'an-ı Kerim hediye edildi.
İzinde hayırlı bir yuva nasip etsin. Gençlerimizin e, yuvası bereketli olsun.
Unutulmaya yüz tutan düğün güreşleri de Mehmet Burcu Eren çiftinin düğününde yer aldı.
İki yiğit çıktı meydana.
İkisi birbirinden meydane. Haydi alkış bu pehlivan yiğitlere. Ekmeğimiz saya. Bir tarafta meşhur Ahmet Kaya. Kuşlar içinde acardır Şahin. Bir tarafta
Acente sahipleri köy düğünlerinin turizme açılmasını değerlendirdi.
Biz acentacılar olarak e, böyle değişik turların e, bugüne gelmelerini, yani bugün e, gibi olmalarını çok istiyoruz. E, çünkü sürekli Marmaris'te süregelen belli başlı e, turlar var, belli başlı şey var ve e, örf ve geleneklerimize çoğu turlar yansıtmıyor. E, belli başlı e, tur diye düzenledikleri şeylerde örf ve adetlerimiz yerini bulmuyor. Ancak e, bu gibi turlara destek vererek biz acentacılar olarak hem ülkemizi tanıtmak adına hem de gelen misafirlerimizi, yurt dışından gelen misafirlerimizi e, ülkemizi tanıtmak açısından daha verimli olacağına inanıyorum.
Yes, I think so, because also many people, they don't know about Turkish culture maybe, and if they see it like this, they will, I mean, they will understand more about Turkish culture.
Bizim müşterilerimiz için bu köy düğünlerinin turizme açılması çok mantıklı. Çünkü buraya tatile gelen turistler Türk kültürünü bilmiyor ve öğrenmek istiyor. Bu etkinliklere katılarak Türk kültürü hakkında daha çok şey öğrenebilecekler.
I think it's nice. It's really nice because,
Ayrıca bu düğünü görmek turistler için farklı bir aktivite olacak.
I'm sorry.
Turistler mutlaka bu düğünleri görmek isteyeceklerdir.
<laughs> Sorry. So many cameras.
Düğünde acente sahipleri de gelin ve damada altın taktı.